Radyotescil.net'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şöyle bir yeni video daha çekmek istedim sizlere. Bir yandan çalışmalarımız devam ediyor. Evet, istek panelindeki beklenen an geldi arkadaşlar. Burası radyo yayını yapan arkadaşların sadece giriş yapacağı yer. Yani sadece, yani siz DJ mi diyorsunuz? Normalde radyo yayını yapan programcılar ve sunucular denebilir. Onların girip istekleri buradan gelen istekleri, buraya düşen istekleri okuyabilecek, görebilecek. Yani burası zaten otomatik kendi kendine yeniliyor. Şarkılar olsun, yayını takip edebiliyor. Çalan şarkıyı burada an itibariyle görebiliyor. Anlık dinleyiciler burada yükseliyor, düşüyor. Dinleyici durumuna göre kendisi sayfayı yenilemeden bütün işlemleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyeten burada isteği okumak için tıkladığınızda gelen isteği buradan okuyorsunuz. Gönderdiği zaman, tarih, bütün detayına varana kadar yazıyor. Okuduktan sonra okudum butonuna tıkladığınızda beyaz sayfa haline düşüyor arkadaşlar. Artık burada iki tane istek kalıyor. Sırasıyla okuduğunuz istekler, yani okunmuş istekler beyaz halde oluyor. Yani yeni gelen istekler kırmızı halde oluyor. Ve burada istek gönderenin IP adresi yazıyor. Gönderdiği şehir direkt IP adresinden çektiği için şehir İstanbul olarak görünüyor. Mesela bu IP'ninki işte Almanya'ymış. Almanya'nın şu şehrinden. Ülke olarak da burada zaten detaylı bir şekilde yazıyor. Ve burada işte hangi internet şeyini kullanıyorsa detaylı bir şekilde onları da yazıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en çok radyo yayını yapan arkadaşların istemiş olduğu bu güzel istek panelinin bu hale getirdim arkadaşlar. Tabii ki diyeceksiniz ki yönetim panelinde de böyle bir şey var mı? Tabii ki var. Burası da yönetim paneli. Yönetim panelinde yine aynı şekilde istekler bölümüne girdiğinizde hem buradaki istekleri görebiliyorsunuz an itibariyle. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki tane istek olduğunu gösteriyor. Buradaki istekleri yönetici görebiliyor. Buradaki istekleri de radyonuzda yayın yapan sadece programcılar görebiliyor arkadaşlar.
Dediğim gibi aklınıza takılan bir şeyler varsa bana yazabilirsiniz. Geliştirmemi istediğiniz, eklememi istediğiniz fikirleriniz varsa bunları değerlendirebilirim arkadaşlar. Videoların altına yorum yazarsanız çok iyi olur. Şuraya vişnem mi kirazım nereye düştü? Onu arıyorum bir yandan. Bir yandan da çayımızı yudumluyoruz arkadaşlar. Radyo V11'in yönetim paneli bu şekilde olacak. Çok yakında hizmetinizde olacak arkadaşlar. Radyotescil.net, radyotescil.com veya websimetri.com üzerinden siparişlerinizi geçebilirsiniz. Şimdiden siz nasıl arzu ediyorsanız Radyo V10'la değiştirmek isteyen arkadaşlar olursa tabii ki fiyat konusunda eski müşterilerime daha birçok hizmet sunuyoruz ve uygun fiyata veriyoruz arkadaşlar. Herkes kullansın. Yani ölümlü dünya mezara götürecek değiliz ama vermiş olduğumuz, yapmış olduğumuz bu çalışmanın da muhakkak ki bir el emeği, işçiliği, göz nuru var. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Yani bugün sadece sırf bu istek panelinin geliştirmeleriyle uğraşıyorum. Ayrıyeten programcılar bölümü de, yayın akışı bölümü de çok farklı olacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi anlık dinleyici hiç sayfayı yenilemeden bile kendi kendine orada değişiyor ve çalan parça oradan görmüş olduğunuz gibi an itibariyle hiç sayfanızı yenilemeden direkt kendi kendine, yani şarkı bitti, değişti, hemen o şarkının adı geliyor arkadaşlar. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar devamı gelecek. Yönetim panelinde de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yine yönetim panelinde aynı şekilde dilediğiniz gibi sitenizin içeriğini değiştirebileceksiniz. Sitenizdeki işte menülere hakim olabileceksiniz. İstediğiniz gibi menüleri değiştirebileceksiniz. Birçok özellikler oldu arkadaşlar. Kullanıcı paneli de bu şekilde. Yani internet üzerinde görüyorum. Samimi söylüyorum arkadaşlar. Yani doğru dürüst şöyle bir yönetim paneline sahip bir internet sitesi mümkün değil, bulamazsınız. Ben kendimi övmüyorum. Varsa yapan bilmiyorum. Yapan varsa, yani güzel bir çalışma yapıyorsa <coughs> gerçekten neden olmasın? Yani bizim Türk insanı yapsın. Güzel şeyler yapsın. Ben elimden geldiği kadar güzel hizmetler vermeye çalışıyorum insanlara.
Tabii ki her hizmetin bir karşılığı var. Her emeğin de bir karşılığı olduğu gibi. Yani burada elimizden geldiği kadar insanlara faydalı işler yapmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı oluyorumdur. Yani burada radyonuzun işte hosting firmasını değiştirdiniz. IP numarasını direkt buradan yazıyorsunuz. Bazı arkadaşlar var, şaşıyorum ya. Yönetim panelinin IP ve portu bu şekilde yazıyor ya. Yapmayın arkadaşlar, <laughs> gözünüzü seveyim. Abi ondan sonra radyo çalmıyor diyor. Çalmaz kardeşim. Buraya adam yazmış IP adresi diyor. Sen buraya tutuyorsun, IP ve portu beraber yazıyorsun. Nasıl çalabilir ki? Yani buradan işte test edebiliyorsunuz yayın testini de. Anlık IP ve port numarasını girip kaydettikten sonra buradan test edebiliyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeniz için de elimden geldiği kadar güzel şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu IP'leri tabii ki nereye yazıyor? Veri tabanına yazıyor. Sitenin istek panelinin veri tabanına yazıyor arkadaşlar. Veri tabanına entegre ediyor. Siz de buradan direkt entegre edilen isteklerin IP numaralarından hangi ülkeden gönderilmiş, nereden yazılmış hepsini sizlere detaylı bir şekilde gösteriyor. Bu videomuz da bu kadar olsun. Çok uzun oldu mu? Bu yüklemesi biraz zor oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.